Sevgili öğrenciler merhaba. 3. sınıf Fen Bilimleri dersinde çevre için çalışan sivil toplum kuruluşları konusunu anlatacağım bu videomuzda. Ancak sivil toplum kuruluşlarına geçmeden önce bu konuyla ilgili olan bakanlığımızdan bahsetmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Orman Bakanlığı 2003 yılında Çevre ve Orman Bakanlıklarının birleştirilmesiyle kurulmuş resmi kurumdur. Çalışanları atamayla gelir ve devletten ücret alırlar. Bu resmi kurumların bir özelliği. Peki ne gibi görevleri var Çevre ve Orman Bakanlığı'nın? Çevrenin korunması ve iyileştirilmesi için çalışmalar yaparlar. Ülkenin doğal bitki ve hayvan varlığının korunması için çalışmalar yaparlar ve önlemler alırlar. Her türlü çevre kirliliğinin önlenmesi, hava, su ve toprak kirliliği gibi bunların önlenmesi için yapılacak çalışmaları yürütürler. Ormanların korunması ve geliştirilmesi gibi görevleri yürütürler Çevre ve Orman Bakanlığı. Şimdi gelelim sivil toplum kuruluşlarına. Önce bir tanımına bakalım. Toplumdaki çeşitli sorunları halka bildirmek, çözüm önerilerinde bulunmak ve bunların çözümü için gönüllü çalışan kişilerin oluşturduğu gruplara sivil toplum kuruluşu veya sivil toplum örgütü diyoruz. Şimdi bunların belli başlı özellikleri var. Sivil toplum örgütlerinde çalışanlar gönüllü olarak çalışırlar ve ücret almazlar. Bakın bu resmi kurumda böyle değil. Resmi kurumda çalışanlar atamayla atanıyordu ve maaş alıyorlardı. Sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar kendi istekleriyle çalışırlar ve bu çalışmaları karşılığında herhangi bir ücret almazlar. Sivil toplum örgütleri çalışmalarında gönüllü kişilerden aldıkları bağışları kullanırlar. Yani devletten herhangi bir para almazlar. Her türlü çalışmayı burada çalışan kişilerin verdiği paraları kullanarak yerine getirirler. Diğer bir özellik, sivil toplum örgütleri devlet kurumlarına yardımcı olurlar. Yani çevreyle ilgili esas çalışmaları yapmak Çevre ve Orman Bakanlığı'nın görevi. Bu sivil toplum kuruluşları da Çevre ve Orman Bakanlığı'na yardımcı olmak amacıyla kurulmuşlardır. Evet, şimdi sırayla bu kuruluşları tanıyalım. Bazılarını tanıyacağız tabii. Birincisi Tema Vakfı. Açılımı neymiş? Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı. Sevgili arkadaşlar, bu vakıf toprak sevdalısı iki kişi, ülkemizde Toprak Dede diye anılan Hayrettin Karaca ve Yaprak Dede diye anılan Nihat Gökyiğit tarafından 1992 yılında birlikte kurmuşlar bu vakfı.
Amaçları ülkemizde yaşanmakta olan erozyon ve çölleşme tehlikesine karşı insanların dikkatini çekmek. Tema'nın Türkiye çöl olmasın sloganı var. Bunu hepimiz biliyoruz. Son derece önemli bir slogan bu. Peki bunun Tema Vakfı'nın başka ne gibi görevleri var? Bir de ona bakalım. Kendiliğinden yetişen doğal ormanları korumak, ağaçlandırma çalışmaları yaparak topluma ağaç sevgisi aşılamak, tarım alanları, çayır ve meraları korumak, geliştirmek ve bunların amaçları dışında kullanımını engellemek, doğal varlıkların korunmasını sağlamak gibi görevleri var. Diğer bir derneğimiz Türkiye Tabiatını Koruma Derneği, yani sivil toplum kuruluşumuz. Gönüllerinde doğa sevgisi olan 40 kişi bir araya gelerek 1955 yılında bu Türkiye Tabiatını Koruma Derneği'ni kurmuşlar. Amaçları kaybolan tabiat güzelliklerini kurtarmak, geleceğe yaşanılabilir bir doğa bırakmak, açlık ve yoksulluğu giderecek ülke topraklarına ve toplumsal barışa katkı sağlamak amacıyla kurulmuş Türkiye Tabiatını Koruma Derneği. Diğer bir sivil toplum kuruluşu ÇEVKO, yani ÇEVRE Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı. Bu vakıf 1 Kasım 1991 yılında ülkemizin 14 önde gelen sanayi kuruluşunun girişimleriyle kurulmuş. Peki ne gibi amaçları varmış? Tüketim maddesi ambalajları ile ilgili olarak çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevre kirlenmesini önlemek, Türkiye'de ambalaj atıkları geri kazanım sistemi oluşmasında ve yönlendirilmesinde etkili rol oynamak ve katkıda bulunmak amacıyla kurulmuş bir vakıf ÇEVKO. Devam edelim. Doğa Derneği. Doğa Derneği 2002 yılında kurulmuş. Kurulduğu günden bu yana binlerce üyesi ve gönüllüsü var bu derneğimizin. Doğanın haklarını savunan herkes hangi dilden, hangi dinden, hangi ırktan, hangi siyasi görüşten olursa olsun bu derneğin üyesi ve gönüllüsü olabiliyorlar sevgili öğrenciler. Diğer bir sivil toplum kuruluşumuz TÜRÇEK, yani Türkiye Çevre Koruma ve Yeşillendirme Kurumu. Bu kurum Selahattin Üzel tarafından 1972 yılında Türkiye'nin ilk gönüllü çevre kuruluşlarından birisi olarak İstanbul'da kurulmuş. Amaçları ne?
Bu kurumun amacı Türkiye'de doğal varlıkların ve çevre sağlığının korunmasını sağlamak. Diğer bir amacı erozyonla mücadele etmek. Toprak örtüsü ve toprağın korunması ile ağaçlandırmanın önemi hakkında halkı bilinçlendirmek. Türkiye'nin görevlerinden bazıları. Diğer bir sivil toplum kuruluşumuz ÇEKÜL, yani Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı. ÇEKÜL ülkemizin doğal, tarihsel ve kültürel varlıklarını korumak amacıyla 1990 yılında vakıf olarak kurulmuş. Doğa ve kültürle varız sloganı bu ÇEKÜL'e ait ve bu slogan vakfın kuruluş amacını özetliyor aslında. Doğa ve kültürle varız. Evet. Diğer bir derneğimiz TURMEPA 1994 yılında kurulmuştur. Bu örgüt Türkiye'de ve dünyanın çeşitli ülkelerinde denizlerin temiz tutulması için eylemlerde bulunuyor. Deniz ve plaj temizliği, deniz canlılarının korunması, denizlerin doğru ve verimli kullanılması gibi konularda bu kurumun çalıştığını görebiliyoruz. Evet. Diğer bir sivil toplum kuruluşu ki bu sadece ülkemizde faaliyet gösteren bir kurum, sivil toplum örgütü değildir. Greenpeace, yani Yeşil Barış. Greenpeace küçük bir grubun kiraladığı eski bir tekne ile nükleer denemeleri protesto etmek için 1971 yılında Kanada'nın Vancouver şehrinde kurulmuş. Tüm dünyada faaliyet gösteren ve milyonlarca üyesi olan bir çevre kuruluşudur Greenpeace. Çevre kirliliğini ve çevreye verilen tahribatı önlemek için dünyanın her yerinde çalışmalar ve gösteriler yaparak halkı bilinçlendirmeyi amaçlıyor sevgili öğrenciler Greenpeace. Şimdi sevgili öğrenciler, sizler de ileriki yıllarda bu kuruluşlarda görev alabilirsiniz. Bunun için bir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece doğayı, çevreyi ve insanları sevmek ve bunun için çalışmak yeterli olacaktır. Unutmayalım, biz doğayı korursak doğa da bizleri korur. Hoşça kalın.